Size yüzyıllar öncesinden günümüze uzanan bir mucizeden bahsedeceğim sevgili dostlar. Duyunca birçoğunuzun hayretler içinde kalacağı bir mucize. Aslında bu olay Allah'ın kelamıyla Kur'an-ı Kerim'de tasdiklenmiş bir olaydır. Yani anlatacaklarımız basit bir hikayeden ibaret değil, tamamıyla gerçektir. Bir grup temiz ve imanlı gencin başına gelen bir hadise. Çoğunuz tahmin ettiniz bile. Evet, Ashab-ı Kehf'ten bahsediyorum. Halk arasındaki tabiriyle yedi uyurlar. Onlarla ilgili en önemli ve heyecan verici bilgi ise halen günümüzde hayatta olmaları. Yanlış duymadınız. Bu mükemmel yolculuğa hazırsanız başlayalım. Ashab-ı Kehf mağara arkadaşları demektir. Yani anlayacağınız üzere bir mağarada kaderleri değişen ve tüm dünyayı sarsabilecek bir olayı işleyeceğiz bugün. Kur'an-ı Kerim'e konu olmuş ve Kehf suresinin 9 ila 26. ayetler arasında yer verilmiş bir mucize. Kral Dakyanus zamanında saray eşrafından olan ve soylu ailelerin evlatları olan Ashab-ı Kehf gençleri, günümüz tabiriyle zengin, yakışıklı, büyük ilimler görmüş, görgülü ve ahlaklı gençler topluluğuydu. Tüm halkın gözdesi olan bu gençler, hangi meclise girerlerse girsinler, tüm gözler hep üstlerinde oluyordu. Ancak onlarda o zamanın yaşayan halkından farklı olan bazı düşünceleri vardı. Tüm halk puta tapan ve inançsız bir topluluktu. Ancak bu gençler bu durumu sorgulayan ve araştıran gençlerdi. Zaten böyle olması da gerekmiyor mu sevgili dostlar? Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'in birçok ayetinde hiç düşünmez misiniz, hiç akıl etmez misiniz diyerek bizlere sorgulamamız ve araştırmamız gerektiğini tavsiye etmiyor mu? İşte bu gençler de bu hak kelamının fıtratlarına verdiği güç ile sorguladılar, araştırdılar ve putların bir gücü olmayacağını, bu uçsuz bucaksız kainatın tek bir sahibi olabileceğini ve iman edilmesi gereken yegane varlığın Allah olduğunu buldular.
Çünkü anlamışlardı ki taştan, tahtadan yapılmış putlar kendilerine bile fayda veremezken insanlara nasıl fayda verebilirlerdi? Bu düşünceyle imanları günden güne alevleniyor ve günden güne Allah'a olan aşkları arttıkça artıyordu. Bir gün onlardaki bu değişimi gören Kral Dakyanus onları huzuruna çağırdı ve duruma ilişkin sorular sormaya başladı. Aldığı cevaplar karşısında şoka uğrayan kral bu durumu kabullenemedi ve onları zindana atmak istedi. Sizi hemen öldürmeyeceğim. Sabaha kadar düşünün ve karşıma düzgün bir şekilde çıkın, dedi. Onları direkt öldüremedi. Çünkü halk arasında çok sevilen ve saygı gören kişilerdi. Herkes onların her hareketini hayranlıkla izler ve söyledikleri sözleri önemserlerdi. Bu durumu bilen kral, halkın üzerinde ters bir etki bırakacağı düşüncesiyle onları öldürmedi. Çünkü direkt öldürse birçok insan onların haklılığını düşünüp bu inanca sıcak bakabilirdi. O yüzden tekrar putlara tapınmalarını sağlamak için elinden geleni yapmalıydı. Ashab-ı Kehf aralarında istişare ederek insanların üzerlerinde baskı kuracaklarını düşünüp bu baskıyla inançlarından olma korkusuna kapıldılar ve kaçmaya karar verdiler. Evlerini, değerli tüm eşyalarını ve neleri var neleri yoksa her şeylerini arkalarında bırakarak kaçtılar. Yani Allah için hicret ettiler, onları misafir edecek olan mağaraya. Sabah olduğunda kral haberi almıştı ve hemen tüm askerlerine emir vererek peşlerine düştüler. O esnada kaçmaya devam eden ashab-ı kehf ise yolda bir çoban ve onun köpeği olan Kıtmir'e rastladılar. Çoban merakla onlara neden kaçtıklarını sordu. Ashab-ı Kehf de başlarından geçenleri anlatarak Allah'a olan aşklarından bahsettiler. Çoban bu duydukları karşısında duygularına hakim olamadı ve ben de sizinle gelmek istiyorum diyerek onlara katıldı. Tabi Kıtmir de peşlerinde. Yolculuk zorluklarla devam ederken kralın ve askerlerin kendilerine yaklaştığını gördüler ve ilk gördükleri mağaraya sığındılar. Köpek içeride havlar ve yakalanırız endişesiyle Kıtmir'i kovmaya çalıştılar. Ama Kıtmir bir türlü gitmiyordu. Çok zorlayınca Allah tarafından dile geldi. Beni göndermeyin. Ben Allah'ın sevdiği kulları severim. Bırakın sizinle kalayım, dedi. Ashab-ı Kehf bunun hikmetini yalnızca Allah bilir diyerek ona izin verdiler.
Kral mağaraya yaklaşınca bir sarsıntı ile mağara kapısı kapandı ve açılamaz bir hale geldi. Kral da artık buradan ancak ölüleri çıkar, bırakın bu halde kalsınlar diyerek gerisin geriye döndüler. Kral artık halka da bir şey açıklamak zorunda kalmayacaktı böylece. Çünkü kendisi öldürmemişti onları. Mağara içerisinde hapsolan ashab-ı kehf, şimdi ne yapacağız diye tartışırken o büyük mucize gerçekleşmeye başlamıştı. Hepsine büyük bir ağırlık çöktü ve hepsi olduğu yere uzanarak uyumaya başladılar. Kıtmir de dahil. Allahu Teala tam olarak 309 sene onları uykuda tuttu ve vücutları yara dökmesin diye belli zaman aralıklarıyla onları yattıkları yerde bir sağa bir sola çevirdi. Bu zamanın da her yılın aşure günü olduğu alimlerce söylenir. 309 yıl sonra uyandılar. Acaba ne kadar zamandır uyuyakaldık diye birbirlerine sordular. Ya bir gün ya da yarım gün uyuduk sanırım dediler. Kalktıklarında mağara kapısı açılmıştı. Şaşırdılar. Ama Rabbimizin hikmetidir bu diyerek dışarı çıkmak istediler. Lakin kral ve askerleri dışarıda olabilir korkusuyla panik yaşadılar ve kontrol ettiler. Kimse yoktu. Hatta dışarıda anlam veremedikleri değişiklikler vardı. Geldikleri yollar değişmişti. Etraftaki bazı göller kurumuştu. Her yer çok değişikti. Bu durumu anlam veremediler. Karınları acıkmıştı ve aralarından iki kişiyi seçerek para verdiler. Dikkatli bir şekilde köye gidip bir şeyler almalarını söyleyip kimseyle konuşmadan, muhabbet etmeden hemen gelin diye tembihleyerek yolladılar arkadaşlarını. Köye indiklerinde gözlerine inanamadılar. Her yerde büyük değişim ve gelişim vardı. İnsanların kıyafetleri, bina ve yapılar, her şey değişmişti. Bir satıcı buldular ve birkaç parça şey aldıktan sonra ellerindeki parayı uzattılar. Satıcının gözleri fal taşı gibi açılmıştı. "Nereden buldunuz bu kıymetli parayı? Çabuk söyleyin bana," dedi. Gençler hiçbir şey anlamadı. "Bu bizim paramız, ne demek istiyorsun?" dediler. O esnada oradan geçen saray muhafızları konuşmalara şahit oldular ve şüpheli görünen bu iki genci yakalayarak zindana götürdüler. O dönemin kralı da Ashab-ı Kehf gibi tek bir Allah'a inanan ve halkına da bunu anlatmak için çabalayan inançlı bir kraldı. Halkı da putperest bir halk idi.
Gençlerin zindana atılmasından sonra kralın bu olay kulağına çalınmış oldu. Parayı da görünce çok şaşırdı ve gençlerle konuşmak istedi. Çünkü bu kral geçmiş dönem kralı Dakyanus'u tanıyordu. Ailesi ondan bahsetmişti kendisine. Hatta bir grup inançlı gencin de tek bir Allah inancıyla ondan kaçtığını rivayetlerle dinlemişti büyüklerinden. Gençler huzuruna getirildi ve kral sordu. Bu parayı nereden buldunuz? Onlar da cevap vererek, bu bizim paramızdır. Biz Dakyanus'tan kaçıyoruz. Bizi ona teslim etmeyin. Korkarız ki dinimizi elimizden almaya çalışır. Kral bu cümleleri hayretler içinde dinledi ve siz o kaçan gençler misiniz diye sordu. Onlar da evet dediler. Kral arkadaşların nerede deyince yerlerini söylemek istemediler. Çünkü bu kralı tanımıyorlardı. Nasıl güvenebilirlerdi ki? Kral, korkmayın, ben de sizin gibi tek bir Allah'a iman ediyorum. Yıllardır halkıma da hak dini anlatmaya çalıştım ve bir mucize aradım onları ikna edebilmek için. Allah sizi bana yolladı. Ne olur yerinizi söyleyin. Halkım da görsün sizi. Belki iman ederler. Deyince gençler bu duruma çok sevindi ve mağaranın yerini krala söyleyerek hep birlikte yola koyuldular. Mağarada bekleyen arkadaşları kalabalığın geldiğini görünce, eyvah yakalanmışlar, biz de yakalandık işte diye üzüldüler. Lakin arkadaşları gelince, korkmayın dostlarım, bu insanlar bizi görmek için geldiler dediler. Kral gençleri görünce gözyaşlarını tutamadı. Halkına dönerek durumu anlattı. Bu gençler Allah'ın izniyle tam 309 senedir bu mağarada kalmışlardır. Bakın Allah'ın kudret ve gücünü görün diyerek halkına seslendi. Halk kadar ashab-ı kehf de şaşkındı. 309 sene uyuduklarını ve bunun Allah'ın büyük bir hikmeti olduğunu anladılar. Bu yaşanılan hadiseden sonra artık büyük bir kulluk mertebesine yükselen ashab-ı kehf, Rablerinden aldıkları ilhamla şöyle söylediler. Rabbimizin bize sunacağı izin gününe kadar tekrar uykuya çekileceğiz diyerek mağaralarına çekildiler. Kral kimse rahatsız etmesin diyerek mağaranın önünü sert bir şekilde kapatmak istedi. Ama ashab-ı kehf buna izin vermedi. Biz ölü değiliz. Bazı zamanlar Allah bize izin verecektir ve biz dışarı çıkarak tekrar içeri döneceğiz. Bizi kapatma dediler. Kral ve halk oradan uzaklaşarak onları rahatsız etmeden yalnız bıraktılar.
Şimdi size Ashab-ı Kehf'in günümüze uzanan mucizesinden bahsetmek istiyorum sevgili dostlar. Ama öncesinde küçük bir anıyı anlatarak günümüze geleceğim. Ashab-ı Kehf'in mağaraya çekilmesi hadisesinden yüzyıllar sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem döneminin hemen akabinde Hz. Muaviye ve İbni Abbas onların kalabileceği mağaranın bilgisine ulaştılar ve onları ziyaret etmek için yola koyuldular. İbni Abbas, yapmayalım, rahatsız etmeyelim, onları günü geldiğinde görebiliriz Allah nasip ederse, dedi. Ancak Hz. Muaviye çok heyecanlıydı. Mağaraya yaklaştıklarında birkaç askeri sessizce kontrol etmeleri için o yöne yolladılar. Ama daha mağara girişine yaklaşmadan büyük bir ateş püskürdü içeriden dışarıya doğru. Yani anlayacağınız kimselere izin yoktu. Allah onları belli bir gün için bekletiyordu. İşte o güne geliyoruz sevgili dostlar. Hadis-i şeriflerden edinilen bilgiye göre büyük bir komutana asker olacak Ashab-ı Kehf. Onun yakınında olarak vekillik görevini yapacaklar. O komutan zamanı geldiğinde mağaraya gidecek ve "Ey ehli keyf, uyanın" diyecek. Onlar da uyanarak o şanlı orduya katılacaklar. Kimden bahsettiğimi anlamışsınızdır sevgili dostlar. Bahsedilen o büyük komutan Hazreti Mehdi aleyhisselam. O şanlı orduya katılanlardan eylesin Rabbim bizleri. Amin. Sevgili dostlar, bu yaşanılmış ve Kur'an ayetleri ile tasdiklenmiş hadiseden çıkaracak birçok ders var. Biliyorsunuz ki Kur'an-ı Kerim'de haşa boş hikayeler anlatılmaz. Tüm zamanlara hitap eden bir kitap olduğu için çıkarılacak derslere iyi odaklanmak gerekir. Ashab-ı Kehf olayında da sayısız dersler vardır. Ama birkaç tanesiyle kalbimizi doldurmak gerekirse şöyle sıralayabiliriz. Allah inancı ve tevhid bilinci bir Müslümanda olmazsa olmazdır. Zenginlik, şöhret, saygınlık, itibar, mal, mülk ve dünyalık daha ne kadar güzellik varsa bilinmelidir ki hepsi geçici ve yalandır. Kölesi olduğumuz eğlenceler, geçirdiğimiz boş vakitler, Allah'tan bizi uzaklaştıracak her madde aslında birer puta dönüşüyor zamanla. O her neyse ondan uzaklaşamıyoruz.
Aslında yapılması gereken ashab-ı kehf gibi hicret edebilmektir. Buradaki mana ceketinizi alıp kendinizi dağlara vurun değil tabii ki. Buradaki hicret, para bizi kölesi yapıyorsa ondan uzaklaşmak ve helaliyle kararınca harcamak. Arkadaş bizi kötü yola götürüyorsa ondan hicret etmek ve doğru arkadaşa ulaşmak. Bazı haramlar bizi kendine köle yaptıysa onlardan hicret etmek ve helale yaklaşabilmek. Hicret edin sevgili dostlar. Hicret edin. Sizi Rabbinize ne yaklaştırıyorsa ona hicret edin. Allah'a emanet olun.